Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Şimdi deneme zamanı diyoruz arkadaşlar ve TYT deneme kitabımızın Altınoğlu denemesini sizler için çözmek istiyorum. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Günümüzde düğünlerde ve farklı eğlencelerde atılan havai fişekler vardır biliyorsunuz ki. Bunlar hangi atom modelleri ve olaylarıyla alakalıdır diye sormuşuz. Şimdi bakın nedir olayımız? Arkadaşlar biliyorsunuz bir madde eğer enerji alırsa, enerji soğurursa elektron ne yapar arkadaşlar? Biliyorsunuz elektron zaten yörüngelerdedir. N eşittir birinci yörünge, N eşittir ikinci yörünge, N eşittir üçüncü yörünge gibi yörüngelerimiz var bizim burada arkadaşlar. Hatta biz buna K tabakası, L tabakası, M tabakası diyoruz. Mesela işte N eşittir birinci yörüngede olan bir elektron enerji alırsa, enerji soğurursa ne yapar? Üst kademeye gider diyelim mesela. N eşittir 3'e gittiğini varsayalım ama burada fazla kalamaz. Burası kararsızdır. İşte ne yapar? Aldığı enerjiyi tekrardan geri vererek alt katmanlara gelir ve bu alt katmanlara gelirken de enerjiyi ne yapar arkadaşlar? Dışarıya verir. İşte bu olayla alakalı aslında bakarsanız enerji vermişiz o elementimize. Enerji alarak elementimiz kararsız hale geldi, uyarıldı ve tekrardan kararlı hale gelirken de dışarıya ne yaptı? Farklı ışımalar yaptı. İşte bunu söyleyen bir bilim adamı vardı ve onun modeli de arkadaşlar Bohr atom modeliydi. O yüzden bu da cevap E şıkkı olacaktır. Hadi devam edelim ikinci sorumuza. İkinci soru arkadaşlar bir derişim sorusu. ppm derişimi alakalı bir soru sormuşuz. Şimdi bakalım bir içme suyu kaynağı varmış. Buradan akan bir su var ve buradaki sodyum iyonlarının derişimini biz vermişiz. Şimdi bakın ppm derişimini vermişiz. Ppm derişimi neydi diye hatırlarsanız arkadaşlar. Ppm demek şuydu. Miligram bölü miligram çözünen diyelim veya arkadaşlar bölü kilogram çözelti şeklinde söyleyebiliriz. Yani bakın işte 1 kilogram çözeltideki çözünen miligram kütlesi diye bunu ifade edebiliriz. Tamam mı? Şimdi bakın ne diyor bize burada? Derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ppm demiş. Dolayısıyla şimdi şöyle bir şey var ifade edebiliriz. O zaman demek ki her 1 kilogramlık çözeltide aslında işte sodyum içeren çözeltide aslında 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 miligram ne vardır? Sodyum artı 1 vardır diye söyleyebiliriz. Peki bize ne diyor arkadaşlar? 9 tonluk bir örnekte ne kadar vardır diye soruyor. Şimdi 9 ton deyince tabii ki bu kaç kilogram? 9000 kilogramdır değil mi? O zaman şimdi zaten çözelti bir çözeltinin her noktasında yani baktığımız zaman çözeltinin mesela 1 litresinde de işte 2 litresinde de aslında mesela bu çözeltinin yarısını da alsam bir yere alsam aynı derişim buradaki sodyum iyonları derişimi buradaki sodyum iyonları derişimi aynı. Çünkü neden? İçindeki çözücü miktarla çözünen miktarı aynı olmuş oluyor. Dolayısıyla 1 kilogramda bu kadar miligram varsa 9000 kilogramda ne kadar miligram var deyip buradan içeren sodyum miktarını miligram olarak bulabiliriz. İşte içler dışlar çarpımı yaparsak bakın 9000 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazarsak bakın 10 üzeri eksi 3 de şu 3 0 gider. O zaman ne olur? 18 arkadaşlar miligram sodyum artı 1 var demektir çözelti içerisinde. Ama bu bakın arkadaşlar miligram. Bize ne demiş ama kaç gram olduğunu soruyor. O zaman şimdi biz şunu biliyoruz. 1 kilogram zaten neydi? 1000 gram 10 üzeri 3 gramdı. Aynı bağıntı şu da var arkadaşlar. O zaman 1 gramda arkadaşlar 10 üzeri 3 miligramdı. Dolayısıyla bakın şimdi o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. 1 miligramda aslında 10 üzeri eksi 3 gram olmuş oluyor, tamam mı? Şimdi ben ne bulduk? 18 miligram bulduk. O zaman 18 miligram ne olur? 18 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram olmuş oluyor. O zaman cevap burada Adana gelecektir. Devam. Arkadaşlar Lewis yapısıyla ilgili bir sorumuz var burada. Bakın X ve Y elementleri arasında oluşan bir bileşiğimiz var. XY2 bileşiğinin arkadaşlar buradaki elementler arasındaki arkadaşlar Lewis bağlanmaları nasıl olur diye sormuşuz. Öncelikle şimdi X'i ve Y'yi bir dağıtmamız lazım. Çünkü olayın metal mi ametal mi olduğunu görmemiz gerekiyor. Şimdi X 6 ya, hemen nasıl yazarız? 2, 4 diye dağıtırız. Yani bakın X'in değer elektron sayısı ikinci periyot 4A grubu elementi. Aslında bu karbon elementidir. Bir ametaldir zaten 4 olunca biliyorsunuz ki. Ve değer elektron sayısı 1, 2, 3, 4. Yani X burada 4 bağ yapabilir. Bunu burada söyleyelim. Peki Y için bunu söyleyelim. Şimdi Y'yi hemen incelediğimiz zaman Y 16 zaten. 2, 8, 6. Değer elektron sayısına bakarsak 6. Yani değer elektron sayısı 1, 2, 3 olursa metal oluyor. Hidrojen ve helyum hariç. Diğerleri 4, 5, 6, 7 olursa da ametal oluyor. Ki Y de ametal o zaman demek ki. Ve Y'yi dağıtırsak bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak Y'de baktığımız zaman bak şuraları tamamlamış. Y'de bakın hem buradan hem de buradan toplamda 2 bağ yapabilir. Şimdi bakın merkez atomumuz X iken Y'yi bağlayacağız biz X'e tabii ki. Nasıl yapacağız? Bak X, Y2. O zaman şimdi X'i bağlarız ama X 4 bağ yapmak istiyor. Merkez atom bağ yapma kapasitesi en büyük olan merkez atom olarak alıyoruz. Şimdi Y'leri etrafına koyarsak bir kere iyonik bağ olamaz. Bak bunlar iyonik bağ, yani kovalent bağ olması gerekiyor. Böyle bağlar olması lazım. Bu iyon yükleri olursa olmaz. Metal metal, metal metal değil bu çünkü. Şimdi Y'leri etrafına koyarsak şimdi X ve X'ler zaten 4 bağ yapacağına göre demek X ile Y arasında 2 tane bağ olması lazım. X kendini kurtardı. Şimdi Y böyle olmaz. Ne yapmamız lazım bu durumda arkadaşlar? Y'nin etrafında şuradaki elektron çiftlerini de yazmamız lazım. Çünkü bir elektron deyince 2, 4 elektron, 6, 8. Aynı şekilde 2, 4, 6, 8. İşte yapıyı biz bu şekilde yazmamız gerekiyor. O zaman cevap ne olur bu durumda? C şıkkı olacaktır.
Evet, devam edelim bakalım. Periyodik sistemle alakalı bir sorumuz varmış. Periyodik sistemin 3. periyodunda yer alan X, Y, Z elementlerini bize vermiş burada. Şimdi bunlar, şimdi şöyle bir sanal bir periyot çizersek burada arkadaşlar bakalım. Şöyle X, Y, Z ile alakalı bir sanal periyot çizelim. Değerlik elektron sayısı en büyük olan Y'dir. Pekala. Şimdi değerlik elektron sayısı nasıl değişiyordu? Şimdi 1A'nın 1, 2A'nın 2, 3A'nın 3, 4A'nın 4 böyle artarak giden bir şey. Dolayısıyla şimdi bakın Y elementi zaten hep ilk 3 periyotta zaten sadece A grubu elementi vardı. Y elementi onun en sağdadır. Yani bunu söylememiz lazım. Yani en sağda olan bir elementtir. O zaman Y burada söyleyebiliriz. Peki elektronegatifliği en küçük olan, ki elektronegatiflik sağa doğru artardı. Elektronegatiflik artardı sağa doğru. En küçük olan diyorsa X de o zaman burada olması lazım. Şimdi o zaman Z ne kaldı? Z de o zaman arkadaşlar otomatikmen burası olması lazım. Dolayısıyla şimdi bunu yazarsak bize şimdi ne sormuş arkadaşlar soruda? Diyor ki bunların çekirdek yüklerini, yani bize aslında burada sorduğu şey şudur. Proton sayılarının ilişkisini soruyor. Yani atom numaralarını soruyor. Atom numarası sağa doğru artan bir şey biliyorsunuz ki. Dolayısıyla ne diyeceğiz burada arkadaşlar? Tabii ki Y büyüktür, Z büyüktür, X diyeceğiz. Ve bunu veren şıkkımız da tabii ki burada bakıyorum Bursa olmuş oluyor. Beşinci soru. Arkadaşlar beşinci soru bakalım inceleyelim. Bir çözelti sorusu aslında bakarsanız. Hani daha çok AYT'de de sorulabilir ama hani ne olur ne olmaz diye de biz böyle bazen sorular sorabiliyoruz. Bilelim bunları da. Yani zor bir şey değil aslında. Bu grafik neyi ifade ediyor? Öncelikle çözünürlük nedir? Çözünürlük arkadaşlar işte bize 100 gram çözücüde, ki burada su olarak veriliyor genellikle, çözünebilen en fazla çözünen miktarını ifade eder. Tamam mı? Yani maksimum çözünen miktarını ifade eder. Şimdi bakın sıcaklıkla değişir bir şey zaten bu. Mesela şu demek arkadaşlar. Bakın eğer sıcaklığımız 10 santigrat derece ise işte 100 gram su arkadaşlar, bakın 100 gram su da ne yapıyor? Maksimum 15 gram X çözünebiliyor. Yani 15 gram madde çözünebiliyormuş. Peki sıcaklığımız mesela 40 santigrat derece olursa işte 100 gram su arkadaşlar maksimum 80 gram X çözebilir. Yani bakın böyle bir olayımız var. Bu grafiği okuyorum bakın hemen 40'ta 80 gram çözebiliyorum. 10 santigrat derece olursa 15 gram çözebiliyorum. Nerede ama hep 100 gram suda. Tabii bu çözeltiler doygun olmuş olur. Yani 100 gram suyu 15 gram tuz atarsak doygun olur. Yani 100 grama sen 16 gram atsan 10 santigrat derecede 15 gramı çözer, 1 gram dibe çökecek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım ne diyor? 40 santigrat derece hazırlanan 300 gramlık çözelti. Ama bakın doygun olarak dememiş. 300 gram çözelti olarak bize söylemiş. Peki bunu şimdi düşünelim. 300 gram çözeltiyi biz ne yapıyoruz? 10 santigrat derece soğutuyoruz ve 700 gram X çöküyormuş. Şimdi bakın 300 gram çözelti içerisinde ne var? Zaten 300 gram çözelti içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz ki İşte belli miktarda X gram veya işte A gram diyelim. A gram su var arkadaşlar ve B gramda içinde çözünen tuz var. Tamam mı? Doygun olarak söylememiş. O yüzden buradan direkt bu ilişkiyi kuramayız. Yani %80 ise işte bunu bu şekilde ifade edemeyiz. Çünkü doygunluk sınırını ifade eder bu. Ama bak şimdi. Sen şimdi bunu soğuttun ya 10 santigrat derece. 10 santigrat derece soğuttuğun zaman 70 gram ne yapıyor? Madde çöküyor. Şimdi o zaman senin çözeltin 300 gramdı. Sen bunu soğuttun. Dipte ne oldu arkadaşlar bu durumda? 70 gramlık madde X maddesi çöktü, değil mi? Dolayısıyla senin çözeltin kaç gram kaldı? Çözeltinde o zaman bu durumda 230 gram çözelti olmuş oldu ve bu çözelti artık dipte katısı olan çözeltiler ne olmuş olur? Doygun çözelti olmuş olur. Nerede bu? Tabii ki 10 santigrat derece. Peki 10 santigrat derecenin kuralı neymiş? 100 gram suda 15 gram çözünür. Dolayısıyla aslında toplam çözeltimiz ne oluyor? 115 gramlık doygun çözeltide 15 gram 10 santigrat derecedeki 115 gramlık doygun çözeltide aslında ne varmış arkadaşlar? 15 gramlık X çözündüğünü biz söyleyebiliriz. Peki bizim elimizde ne var? 230 gramlık doygun çözeltide ne kadarlık X vardır? Bakın ne oldu? İki katı değil mi? Tam bakın iki katı. Dolayısıyla 15'in iki katı ne olması lazım? 30 gram X çözmesi lazım. Demek ki bu çözeltide arkadaşlar 230 gramlık çözeltinin demek ki 30 gram X katısı çözünen ve geri kalan da 200 gram ne arkadaşlar? Su olmaz mı? He, demek ki senin elinde 200 gram su varmış. Burada bunu söyleyebiliriz. Peki ne diyor? Başlangıçta çözeltide kaç gram X çözülmüştür? Şimdi başlangıç çözeltimiz 300 gramlık çözeltiydi arkadaşlar. Zaten bu çözeltinin arkadaşlar 200 gramı su olduğunu bulduk. Demek ki geri kalan 100 gramı ne olur arkadaşlar? Elimizdeki tuz miktarı, katı miktarı olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki 200 gram suda işte 100 gram madde çözülmüştür. Soğutunca da 70 gramı çöktü. Demek ki 30 gram hala çözülmeye devam etti diye söyleyebiliriz. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Devam edelim bakalım şimdi. Periyot cetvelle alakalı bir sorumuz var burada. Şimdi farklı farklı elementler verdik. Bu elementler arkadaşlar genellikle çok karşımıza gelen elementlerdir. Bunları özellikle veriyorum ki yani bunları bilelim. Yani öğrenelim bir şekilde. Bakın hidrojen, sodyum, magnezyum, potasyum. Hani özellikle ilk 20'ye kadar elementleri bilelim. Bir de 7A grubu bizim için çok önemlidir zaten. Bunu da bilmemizde fayda var. Şimdi buna göre demişiz ki hangisi doğrudur? Şimdi sodyum, magnezyum, alüminyum, potasyum. Bunlar arkadaşlar nedir? Metallerdir değil mi? Metallerin arkadaşlar bakın iki türlü olayı var. Bir aktiflikleri var. Bir de arkadaşlar metalik bağın sağlamlığı var. Şimdi erime noktası gibi, kaynama noktası gibi ifadelerde biz neye bakıyoruz biliyor musunuz? Metalik bağın sağlamlığına bakıyoruz. Metalik bağın sağlamlığı arkadaşlar aktiflikle ters orantılı. Nasıl oluyor arkadaşlar bakarsanız? Yani şöyle bir şey oluyor. Değerlik elektron sayısıyla doğru orantılıdır ama çap ile arkadaşlar ters orantılıdır. Şimdi ben kimi inceliyorum? Sodyum, magnezyum, alüminyum, potasyum. Arkadaşlar bir kere bakın alüminyum değerlik elektron sayısı 3.
Magnezyum 2A'da değerlik elektron sayısı 2, sodyum değerlik elektron sayısı 1, potasyum değerlik elektron sayısı 1. Aynı zamanda arkadaşlar çapı da bakarsak alüminyum çapı en küçük. Yani bakın alüminyum her türlü kazanıyor bu durumda. Yani zaten bak şöyle sormuş olsaydı, metalik aktiflik diye sormuş olsaydı şöyle ve şöyle giderdim bakın metaller arasında potasyum derdim. Ama metalik bağın sağlamlığını kıyaslıyorsak o zaman tam tersi oluyor. Böyle ve böyle gitmem lazım metaller arasında. O zaman kim olması lazım bu durumda? Alüminyum. Hem çapı küçük hem de değerlik elektron sayısı büyük olduğu için. O yüzden bu ifademiz yanlış olur arkadaşlar. Peki flor, klor, brom, iyot arasında bakalım şimdi arkadaşlar. Burada ise şimdi bakın bu daha farklı. Bunlar ne biliyor musun? Bunlar apolar zaten. Apolar moleküller görüyorsunuz ki. Apolar moleküllerde ne vardır? Apolar moleküllerde zayıf London kuvveti vardır. Bu neyle alakalı? Bu elektron sayısının fazlalığıyla alakalıdır arkadaşlar. Ne kadar elektron sayısı fazlaysa bu kuvvet fazla olur. Kuvvet fazla olursa da kaynama noktası fazla olur. O zaman şimdi bakın flor, klor, brom, iyot. Aşağı doğru gidersek bu durumda kaynama noktası iyodun en büyük olur. Sonra bromun, sonra klorun, sonra da florun olacaktır. Bize ne demiş arkadaşlar? Bize kaynama noktası arasındaki en azı sormuş. O zaman flordur ifadesi doğru olacak. Peki devam edelim. H2S molekülünün kaynama noktası H2O'dan daha büyüktür. Şimdi normalde deminki mantığına göre bakarsak evet elektron sayısı H2S'e daha fazla olduğu için kaynama noktası daha büyük olmasını bekliyoruz. Fakat arkadaşlar şimdi H2S molekülü evet polar bir moleküldür. Sıkıntı yok. Polar olunca ne var bunda? Dipol dipol var. Aynı zamanda bunda ne var arkadaşlar? Tabii ki zayıf London kuvveti var. London hepsinde vardır. Ama H2O'ya bakarsanız H2O'nun içerisinde arkadaşlar bir kere tabii ki polar olduğu için dipol dipol var. Evet. Aynı zamanda London var hepsinde olan ama bir de ne var? Hidrojenle oksijen bağı yapabilmiş arkadaşlar moleküller arasında zayıf bağların en kuvvetlisi olan hidrojen bağı var. İşte bu hidrojen bağı olunca H2O'nun kaynama noktası H2S'in önüne geçer. Burada bir istisnai durumumuz var arkadaşlar. O yüzden H2S'in kaynama noktası H2O'dan büyüktür ifadesi yanlış olacak. Burada hangisi doğrudur demişiz. Cevap da burada Bursa gelecektir. Evet, son sorumuz. Bakalım hayatımızda kimya biraz asit bazla alakalı bir sorumuz. Aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Şimdi demiş ki metal kaplarda asitik besinleri saklanması sağlık açısından tehlikelidir. Evet doğru. Neden? Çünkü arkadaşlar metalik kaplar biliyorsunuz ki asitlerle tepkimeye girerek o metali aşındırabilir ve zehir etkisi oluşan bazı maddeler oluşturabilirler. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade doğrudur. Bunu bu şekilde söyleyelim. Peki lavabo açıcı olarak genellikle bakın lavabo dediğimiz niye tıkanıyor? Genellikle arkadaşlar bu bazı asitik maddeler birikiyor işte baktığınız zaman. İşte saç gibi maddeler biliyorsunuz o lavaboyu tıkar. Onlar asitik maddelerdir ve onu çözmek için de baz kullanmak zorundadır. Ve bazlarla biz bu lavaboyu ne yaparız? Çözeriz ve açarız. Bu önemli bir bilgidir arkadaşlar. Peki bakalım.
Et ve balıkların alüminyum folyo ile pişirilmesi metal zehirlenmesine, evet tabii ki arkadaşlar bu alüminyum folyoyu yine çok fazla kullanmamaya dikkat edelim bence. Çünkü bunlar bazı metal zehirlenmelerine sebep olabilir. Oradaki metal eriyerek o balığın yapısına geçer ve o da bizi zehirleyebilir. Dikkat etmek lazım. Şimdi kireç bağlanan çaydanlıktaki kireç, bakın biliyorsunuz ki kalsiyum karbonat yani veya kalsiyum oksit, bunlar bazik maddelerdir. Sirke zaten asittir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sirke kaynatırsak kireç ne olur? Temizlenir. Bu da bizim annelerimizin yaptığı aslında fark etmedikleri bir deneydir. Yani aslında annelerimizin bizim birer kimyacı olduğunu bilmemiz lazım. Fark etmiyorlar onlar ama çok fazla kimyasal deneyler yapabiliyorlar. Arkadaşlar bu ne? Asit ve bazıların tepkimelerine her zaman arkadaşlar tuz açığa çıkar fakat su her zaman çıkmayabilir. Mesela amonyak tepkimelerinde mesela HCl asittir. Amonyak bir bazdır. Açığa ne çıkıyor? Amonyum klorür çıkar ve dolayısıyla arkadaşlar bakın bu bir sadece tuz. Su açığa çıkmadığı için arkadaşlar burada her zaman ifadesi yanlış olacak ama çoğunlukla su açığa çıkarma evet doğru. Hangisi yanlıştır? Cevap da burada Denizli oluyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Sizin için arkadaşlar 6. denemeyi çözdüm. Şimdi size ödev veriyorum. 7, 8, 9, 10'u sizin çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Ne kadar çok çözerseniz hatalarınızı o kadar çok görürsünüz. Bakın TYT deyip geçmeyelim. Yani mesela bir netle belki de kaç kişiyi geçeceksiniz. Yani mesela bir 4'e 3 yapmak var. Bir 5'e 2 yapmak var. Bir 6'ya 1 yapmak var. Bir 7'ye 0 yapmak var. Şimdi mesela şunu görüyorsunuz ya, benim kimyam iyi diyorsunuz. Arkadaşlar bak 4'e 3 aslında 3 küsür net oluyor yani. Ama şunu yapsınız, şunu yapsanız bakın belki de 10.000 kişiyi geçeceksiniz. Ve hayallerinize ulaşmada daha da önemli bir olay olacak. Tabii arkadaşlar bu bir sıralama sınavı olduğu için ne kadar çok net yaparsak o kadar hedefimize ulaşabiliriz diye söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.